Arkadaşlar bugün çarpma bilmeyen arkadaşlarımız için çarpma yapacağız. Mesela 39 diyelim. 39 altına da diyelim 5 yazalım. Şimdi sakacık diyelim 3 yok arkadaşlar. 9'dan 5'i çarpacağız. Kaç eder? 45. 45. 45'in 5'ini buraya yazıyoruz. Eldesini elin içine yazıyoruz. Bak, unutmayın arkadaşlar. Sadece toplamada veya çıkarmada elde yoktur. Çarpmada da vardır.
Toplamada elde var.
Ben de onu diyorum. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Şimdi sıra bu 9'umuz yokmuş gibi yapacağız. Böyle 9 yok diyelim arkadaşlar. Şimdi 3 ile 5 çarpınca 15 eder. Elde vardı 4, 19 oldu. 4'ün üstünü çizelim. 19 yazalım. Cevap 195.
195.
Evet arkadaşlar, bu videoların devamını istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın.
Bizi de.
<laughs>